Sene ağaç gibidir. Evet, sene ağaç gibidir. Sene ağaç gibidir. Recep ayı bu ağacın yapraklanma, evet yapraklanma günleridir. Demek ki Recep ayında bu ağaç yapraklanıyor. Şaban ayında meyvelenme günleridir. Ramazan ayı ise meyvelerin toplandığı günlerdir kıymetli kardeşler. İşte böyle bir hasat mevsiminde gaflet uykusuna dalan kimse mahsulünü vaktinde toplamayı ihmal edip de dalında çürüten bir çiftçi gibi ağır bir zarar, ziyan ve pişmanlığa düçar olur. Allah'ım bizleri bunlardan etmesin. Recep ayı gelmiş, Şaban ayı gelmiş, Ramazan ayı gelmiş. O hasatların hepsini çürütmüş. Hiçbir şey kalmamış. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar, Cebrail aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Evet değerli kardeşlerim, yani bir insan o rahmetten uzak olduğu zaman en büyük mahrumiyet değil mi? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri buyuruyor. Bu arada Yasin Konevi YouTube sayfamdan canlı olarak değerli kardeşlerim. Evet, şu an canlı olarak programımızı sürdürüyoruz. Evet, Yasin Konevi YouTube sayfamdan da görüntülü olarak oradan beni takip edebilirsiniz.